Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde M-file nasıl oluşturulur onu öğreneceğiz. Öncelikle File menüsüne tıklıyoruz ve New M-file diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi M-file penceremiz açılmıştır. Gelin isterseniz File menüsü hakkında biraz bilgi edinelim. File menüsü tıkladıktan sonra New, M-file, Figure, Variable, Model and General User Interface, yani görsel bir şeyler hazırlamak istediğimizde kullandığımız menümüz. İlk olarak M-file'ı göreceğiz. Open dediğimiz zaman açmak istediğimiz e, herhangi bir MATLAB dosyasını açabiliyoruz. Close Command Window, bu command window'umuzu kapatmamızı sağlıyor. Import Data, e, dışarıdan bilgi e, almak istediğimiz zaman kullandığımız menümüz. Save Workspace As, e, da workspace'imiz, yani çalışma alanımızı kaydetmek istediğimiz zaman kullandığımız menümüz. Set Path. Set Path arkadaşlar, e, hatırlayacağınız gibi daha önceki derslerimizde ones, zeros gibi e, fonksiyonlar kullanmıştık. Bu fonksiyonlar sonuçta belli dosyaların içinde saklanmaktadır. Yani bunlar burada görmüş olduğunuz dosyaların içinde saklanmaktadır ve M-file olarak saklanmaktadır. Örneğin biz de e, herhangi bir e, M-file oluşturup bunu fonksiyon olarak kullanmak istiyorsak burada set path menümüzden girip bu pencerede add folder diyerek kendi e, dosyamızı oluşturacağız. İlk önce tabi e, folder klasörümüzü oluşturacağız. Daha sonra yazmış olduğunuz m-file e, dosyanızda fonksiyonunuzu oluşturacak, oluşturacağız. E, tabi bunu isterseniz daha sonraki programlarınızda çağırarak kullanabilirsiniz. Evet, file'da kaldığımız yerden devam edelim. Preferences dediğimiz kısımda MATLAB'ın özellikleri hakkında e, değişiklikler yapabilirsiniz. Örneğin font, yani e, font ayarlarını yapabilirsiniz buradan arkadaşlar. Colors, renkleri. Çünkü e, biraz so- sonra göreceğimiz gibi e, her rengin farklı bir ifadesi var arkadaşlar. Birazdan göreceğiz. İşte bu şekilde Preferences'la MATLAB'ın genel özelliklerini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bunları tek tek anlatmayacağım. Ee, zaten her birini tıkladığınızda üstünde e, açıklayıcı bilgiler var. Page Setup dediğimiz kısımla sayfa ayarlarını yapabiliyoruz arkadaşlar. Left, yani sol sağ marjinlerini falan ayarlayabiliyoruz. Buradan e, A dört, A üç şeklinde e, sayfa boyutunu ayarlayabiliyoruz.
Print, tabi print çıktı almak istediğim zaman ve exit mat. Peki neden M-file kullanıyoruz arkadaşlar? Daha önceki yazdığımız komutlar command window'daydı ve biz MATLAB'ı her kapatıp açtığımızda bu command window'da yazmış olduğumuz komutların tamamı silinmekteydi. Sadece geriye workspace ve command history kısmında bulunan değerler kalmaktaydı. Bundan dolayı yazmış olduğumuz programımızı korumak için M-file oluşturmamız gerekiyor. File, new, M-file diyerek ilk M-file'ımızı oluşturalım. Çok basit bir matematiksel işlemle başlayalım. A eşittir iki noktalı virgül, B eşittir beş noktalı virgül, C eşittir A çarpı B diyelim. Neden noktalı virgül kullandık ve kullanıp kullanmama arasındaki farkı birazdan açıklayacağım arkadaşlar. Daha sonra save and run diyoruz. Yani kaydet ve çalıştır. Bunu tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi dosyamızı kaydedeceğimiz klasör direkt açıldı work olarak. Çünkü MATLAB daha önceden tanımlamış olan klasördeki dosyaları çalıştırmamızı sağlar. Bu work dosyası MATLAB klasörünün altındadır arkadaşlar. Dolayısıyla save dediğimiz zaman dosyamızı gidip work klasörünün altına kaydedecek. Eğer bunu değiştirmek istiyorsanız arkadaşlar, work e, klasörü değil de başka bir klasörde saklamak istiyorsanız yapmanız gereken burayı tıklayarak buradaki kısa yolu değiştirmektir. Şimdi ilk M file'ımızı kaydedelim arkadaşlar. Bu ders sekizinci dersimiz olduğundan dolayı ders sekiz nokta m diyelim. Gördüğünüz gibi kaydettik ve programı çalıştırdık. A'ya iki değerini atamıştık. Gördüğünüz gibi A'nın değeri iki. B'ye beş değerini atamıştık. beş ve C'nin değeri iki çarpı beş. Fark ettiğiniz gibi arkadaşlar, şu an command window'da hiçbir şey yazılı değil. Sonuç çıkmamış ortaya. Bunun sebebi M-file'da koymuş olduğumuz noktalı virgüllerdir arkadaşlar. Örneğin A eşittir iki noktalı virgülünü kaldıralım. Save and run dediğimiz zaman yine aynı işlemi yapacaktır. Fakat noktalı virgülü koymadığımızdan dolayı A'nın değerini command window'da da görüyoruz aynı şekilde arkadaşlar. Nokta virgül koyup koymamak çok fazla bir şey değiştirmez. Programınız çalışır ve command window'da sadece gösterilip gösterilmemesi farklılığı oluşur. Fakat yazmış olduğunuz program eğer çok büyükse bu command window'da yazılma işlemi de ayrıca vakit alacağından dolayı hem sizin için zaman kaybı olur hem de command window'unuz çok fazla komutlarla dolabilir. Örneğin şöyle bir şey yazalım. A eşittir birden yüz bine kadar olsun arkadaşlar. Evet. Daha sonra run and save dediğimiz zaman A'nın bu değerini atamıştır. Nokta virgülü kaldırırsak arkadaşlar, yine run and save dersek gördüğünüz gibi command window'da tüm değerleri yazmaktadır. Ve bu sizin için hem bir zaman kaybı olur arkadaşlar, hem de command window'unuzda çok fazla sayıda e, komutun, daha doğrusu değerlerin oluşmasına sebep olur. Bundan dolayı e, noktalı virgül koymamız bizim için daha avantajlıdır. Diğer programlama dillerinde noktalı virgül koyma mecburiyeti vardır. Aksi takdirde programınız hata verecektir. Fakat bu MATLAB'de geçerli değildir. Yazıp yazmamak sizin isteğinize bağlıdır. Şimdi başka bir işlem yapalım arkadaşlar. Örneğin herhangi bir matematiksel işlem olsun. X eşittir bir artı on üçün karesi diyelim. Eksi, şimdi şu an karekök almayı öğrenelim arkadaşlar bu arada. Yani karekök, square root dediğimiz İngilizce ifadenin kısaltılmış olan S Q R T komutuyla yazılmaktadır arkadaşlar. Daha sonra S Q R T komutunu yazdıktan sonra parantez içinde karekökünü almak istediğimiz ifadeyi yazalım. Örneğin on altı diyelim. Ve işlemimizin sonucunu görelim arkadaşlar. Run and save dediğimiz zaman önce şu command window'umuzu silelim. Run and save dediğimiz zaman x'in değerini göreceğiz arkadaşlar. X'in değeri yüz altmış altıdır.
Sağlamasını yapacak olursak arkadaşlar, bir artı on üçün karesi yüz altmış dokuz, yüz yetmiş, karekök on altı dört, sonucumuz yüz altmış altı. Noktalı virgül koymuş olsaydık yine sonucumuzu elde edecektik. Örneğin bunu şöyle yapalım. Y eşittir diyelim. X artı on diyelim ve noktalı virgülümüzü koyalım. Bunu çalıştırdığımız zaman biz her ne kadar command window'da sonucu görmesek de Y deyip Enter'a bastığımız zaman Y'nin sonucunu görebiliriz. Şimdi M-file hakkında biraz daha bilgi verelim arkadaşlar. Öncelikle M-file'ımızı kapatalım örneğin. Bunu kaydettik ve kapatıyoruz. Şimdi bu M-file'ımızı tekrar nasıl çalıştırırız? File, Open ya da direkt klasör butonuna tıklayarak açmak istediğimiz dosyamıza ulaşırız. Gördüğünüz gibi yine Work klasörünün altındaki dosyaları açtı. Çünkü buradaki tanımlamış olduğumuz kısa yol Work klasörüydü. Derse tıkladıktan sonra Open diyoruz ve M-file'ımızı açıyoruz. Ve aynı şekilde Run dediğimizde programımız çalışmaktadır arkadaşlar. Bir başka hususu anlatmak istiyorum arkadaşlar size. Bu M-file'ı kaydetmiştik. Örneğin MATLAB'i tamamen kapatalım arkadaşlar. M-file'ımızı kapattık ve MATLAB'imizi kapatalım. Şimdi gelin e, M-file'ımızı bulalım. My Computer bilgisayarımdan gidelim arkadaşlar. C artık MATLAB'ı nereye kaydettiyseniz MATLAB Work klasörünün altına kaydetmiştik. Ders sekiz olarak burada kaydedilmiş duruyor arkadaşlar. Bunu tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar M-file'ımız açılmış bulunmaktadır. Fakat bu M-file'ı açıp çalıştırmamız mümkün değildir arkadaşlar. Yani buradan direkt run save diyemiyoruz. Bunu yapma sebebim, MATLAB'ı kapatıp M-file'ı açıp size gösterme sebebim arkadaşlar, herhangi bir yazmış olduğunuz M-file'ı çalıştırabilmeniz için öncelikle MATLAB programınızı çalıştırmanız gerekiyor. Evet, MATLAB'imiz burada.
Work'teki M file'ımızı tekrar çalıştıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine save and run diyemiyoruz. Bunun için yapmamız gereken MATLAB'ı açtıktan sonra open deyip MATLAB yani e, M file'ımızı MATLAB üzerinden açmamız gerekiyor. O gördüğünüz gibi run and save diyebiliyoruz arkadaşlar buradan. Ve X ve Y değerlerimiz atanmıştır. Evet arkadaşlar, bugün M file'ı nasıl oluşturabileceğimiz ve kaydetme konusunda bilgi edindik. Bir sonraki dersimizde ve bundan sonraki derslerimizin tamamında Command Window'da değil artık M file'da yazacağız komutlarımızı. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.